Merhabalar, Lezzet-i Bal YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolaylıkla yapabileceğiniz haşhaşlı çörek tarifi paylaşacağım. Öncelikle karıştırma kabımıza bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı kuru maya, iki yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Spatula yardımı ile şekerimiz eriyene kadar karıştıralım. Sütü muhakkak ılık kullanalım ki hamurumuz güzel bir şekilde mayalansın. Şekerimiz eridikten sonra üzerini kapak ile kapatıp on beş dakika boyunca mayamızın aktif hale gelmesini sağlayalım. Mayamız güzel bir şekilde kabardıktan sonra sıvı malzemelerimizi ekleyelim. bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta akı, sarısını üzerine sürmek için ayıralım. Sıvı malzemelerimizi karıştırdıktan sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Unumuzu karıştırmadan önce bir tatlı kaşığı tuz ilave edip spatula yardımıyla hamurumuzu kabaca toparlayalım. Toparladığımız hamurumuza kalan unumuzu da ekleyip elimizde yoğurma işlemine devam edelim. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Un ölçüsü kalitesine göre değişebilir, dikkatli ekleyelim. Yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde edelim. Hamurumuzun üzerini streç ile kapatıp yaklaşık bir saat mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken içine süreceğimiz haşhaşlı karışımı hazırlayalım. iki yüz elli gram haşhaşa bir çay bardağı sıvı yağımızı yavaş yavaş ekleyip kaşığın tersiyle ezerek haşhaşın çözülmesini sağlayalım.
Kalan yağımızı da ekleyip karıştıralım. Karışımımız sürülebilir bir kıvamda olacak. Daha sonra iki yemek kaşığı toz şekerimizi de ilave edip karıştıralım. Mayalanan hamurumuzun havasını alalım. Tel tel yumuşacık bir hamur elde ettik. Hamurumuzu tezgaha alıp toparlayalım. Daha sonra dört eşit parçaya bölelim. Böldüğümüz parçaları beze haline getirelim. Hafif un serpmiş olduğumuz tepsiye bezelerimizi alıp üzerini temiz bir bez ile örtelim. Hamurumuzu açarken altına ve üstüne hafif un serpip oklava yardımıyla açalım. Hamurumuza dikdörtgen şekli vererek ne çok ince ne de çok kalın olmayacak şekilde açalım. Haşhaşlı karışımımızı kenarlardan bir parmak genişliği kalacak şekilde sürelim.
Geniş kısmından başlayarak çok sıkı sarmadan rulo yapalım. Daha sonra iki parmak genişliğinde keselim. Kesmiş olduğumuz hamurlarımızı yağlı kağıt serili borcama yerleştirelim. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırlayıp borcamımıza dizelim. Daha sonra üzerine temiz bir bez örtüp tepsi mayası için yarım saat bekletelim. Tepsi mayası gelen çöreklerimizin üzerine ayırdığımız yumurta sarısına bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip sürelim. Alt üst ayarlı çalıştırdığımız yüz seksen derecelik fırında yaklaşık kırk beş dakika çöreklerimizi pişirelim. Pişen çöreklerimizin üzerini bez ile örtüp yirmi dakika dinlenmeye bırakalım. Çöreklerimiz hazır. Hem dokusuyla hem de yumuşaklığıyla tel tel ayrılan muhteşem bir tarif. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifimizde tekrardan görüşmek üzere.